Kendin Yaparsın YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Evimizde sıklıkla kullanımına başvurduğumuz mastik ve silikonlar birbirlerine benzer olmaları nedeniyle çoğunlukla yanlış kullanılmaktadır. Görünüş olarak birbirlerine çok benzeseler de aslında hem kullanım amacı hem de kimyasal yapıları itibariyle birbirlerinden ciddi farklılık göstermektedirler. Kullanım alanında en iyi sonucu alabilmek için mastik ve silikonun farkını bilip en doğru şekilde kullanmak gerekiyor arkadaşlar. O zaman gerçekten daha iyi sonuç ve daha uzun ömürlü bir sonuç elde edilebilir. Evet, mastik ve silikonun farkları nelerdir? Başlayalım. Bu gördüğümüz ürün silikonize mastik arkadaşlar. Bu üründe genel amaçlı silikon. Evet, silikon ve mastiğin ilk farkı arkadaşlar, mastik daha ağırdır. Bakın tüpler aynı boyda ve eşit hacimde olmasına rağmen mastik yoğunluk olarak daha fazla olduğu için her zaman silikondan daha ağırdır. Elinize aldığınız zaman bunun ağırlık farkını hissedebiliyorsunuz. Evet, mastik ve silikon arasındaki ikinci ve önemli farklardan birisi fiyat farkıdır. Mastiğimiz gramaj olarak daha ağır olmasına rağmen silikondan daha uygun fiyatlı satılmakta. Evet, aralarındaki üçüncü fark renk farkı. Mastikler genelde beyaz ve işte nadiren siyah kahverengi bulunmasına rağmen silikonun hemen hemen her rengi var. Gri, siyah, kahverengi, beyaz, şeffaf birçok rengi var arkadaşlar. Ama mastikte renk seçeneği daha az. Evet, şimdi kullanım alanındaki farklarına değinelim. Asıl önemli olan bu. Evet, ilk ve en önemli farkımız boyanabilme. Arkadaşlar, mastik boyanabilirken silikon boya tutmaz. Belki de bu sebeple silikonu farklı renklerde üretiyor kimya sanayileri. Normalde silikonlar kesinlikle boya tutmaz ama mastik arkadaşlar boyanabilir. İkinci ve önemli bir fark kuruma süreleri. Silikon daha çabuk kürleşip daha kısa sürede kuruyabilirken mastiğin kuruma süresi biraz daha uzundur. Bir diğer ve en önemli farklardan birisi de esneklik. Arkadaşlar, mastik kuruduktan sonra böyle kemikleşmiş bir yapısı olur, sert bir yapısı olur. Silikonsa elastiki, esnek bir yapıya sahiptir. Ben şu şekilde Akşamdan yağlı kağıt üzerine silikon ve mastiği ayrı ayrı sıktım arkadaşlar. Sabaha kadar kuruması için. Kuruduktan sonraki yapılarını size göstermek istiyorum. Şu mastik arkadaşlar. Yağlı kağıt üzerinden bakın. Kolayca kalkabiliyor. Şu şekilde bakın. Kolayca kalkıyor. Ve kuruduktan sonra şu şekilde bakın koparabiliyorsunuz. Hafif bir esneklik var ama o tam kurumadığı için bakın şu şekilde koparabiliyorsunuz. Ama silikona bakalım arkadaşlar. Kağıt üzerine gayet güzel bir şekilde yapışmış. Bakın kaldırması daha zor. Ve kuruduktan sonra gördüğünüz gibi esnek. Kopma yok. Aşırı güç uygulamadığınız sürece kopmaz. Buradan da anlaşılacağı üzere silikonumuz hem elastik hem daha iyi yapışma sağlıyor. Mastiklerde ise yapışma özelliği daha az ve elastik özelliği yok arkadaşlar. Mastikler elastik değil. Evet, mastikle silikon arasında son bir farkı daha sizlere söyleyeceğim arkadaşlar. Daha sonra evdeki örnekleri göstereceğim. Nerede doğru uygulama var, nerede yanlış uygulama var. Bunlara bakacağız. Evet, son farkımız arkadaşlar, mastik ve silikon arasındaki son farkımız suya dayanıklılık ve sızdırmazlık farkı. Evet, silikonlar suya daha dayanıklıdır ve sızdırmazlık özelliği daha fazladır. Mastiklerde bu daha düşüktür arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hep farklarından bahsettik. Ortak özelliklerini de belirtmeden geçmeyelim. Her ikisini de aynı silikon tabancasıyla uygulayabiliyoruz. Birinci ortak özelliği bu. İkinci ortak özellikleri de her ikisi de dolgu malzemesidir. Ve her ikisi de izolasyon sağlar arkadaşlar. Bunlar da ortak özellikleri. Evet arkadaşlar, ilk uygulama alanımız kapı kenarları. Burada arkadaşlar boyanabilme özelliğinden dolayı mastik kullanmak daha doğru bir seçenek olacaktır. Ve burada da gördüğünüz gibi mastik kullanılmış ve üzeri duvarın aynı rengiyle boyanmış. Herhangi bir sorun yok. Evet, bir diğer uygulama alanı kapı eşik profili. Yapışma özelliğinden dolayı burada silikon tercih edilmesi gerekir. Evet, zaten silikon tercih edilmiş ve doğru bir uygulama yapılmış.
Evet, burada inşaattan kalma bir boşluk var duvarda. Burası ya sıvanmamış veya sonradan dökülmüş olabilir. Burayı arkadaşlar mastiğin dolgu ve boyanabilme özelliğinden dolayı mastikle doldurmamız lazım. Silikonla doldurulursa silikon boya tutmayacaktır ve farklı bir görüntü olacaktır.
Olmadı. Olacak. Yaptım. Olmuyor, orada bir çukur var. Olmuyor babacığım.
Evet arkadaşlar, mastikle doldurduk buradaki açıklığı. Gayet güzel oldu. Gerekirse kuruduktan sonra boyanabilir. Evet, plastik pencere ve kapı kenarı. Pencere ve PVC olduktan sonra pencere ve kapı olması fark etmez. Burada arkadaşlar hem boyanabilme hem dolgu özelliği nedeniyle mastik tercih edilmesi lazımdı. Ama burada silikon tercih edilmiş ve bu yanlış bir seçim olmuş. Zamanla silikon gördüğünüz gibi duvarı bırakmış ve hem kötü, çirkin bir görüntü hem de faydasız bir uygulama olmuş. Bunu ben kazıyıp buraya tekrar mastik uygulaması yapacağım. Evet, cam balkon veya her türlü cam, metal profil yapıştırma işleminde mutlaka silikon tercih edilmesi lazım. Bakın burada silikon tercih edilmiş, şeffaf silikon. Hem sızdırmazlık hem de yapışma özelliğinden dolayı silikon tercih edilmesi gerekir. Evet, mutfak tezgahlarında bu alt kısmı arkadaşlar sızdırmazlık özelliğinden dolayı mutlaka silikon kullanılması lazım. Burada silikon kullanılmış ve doğru bir uygulama yapılmış. Şu üst tarafta da mastik kullanabilirsiniz veya yine silikon kullanabilirsiniz. Burada da mastik tercih edilmiş. Mastik zamanla kendini çekip çatlamalar oluşmuş gördüğünüz gibi. Ama silikon da tercih edilebilir, mastik de tercih edilebilir. Evet, lavabo kenarlarına sızdırmazlık özelliğinden dolayı silikon tercih edilmesi lazım. Evet, dolap kapağına ayna yapıştırma uygulamasında mutlaka ama mutlaka silikon tercih edilmesi gerekir. Hatta silikonun yanında çift taraflı bant ile kuvvetlendirebilirsiniz. Mastik kesinlikle tutmaz arkadaşlar. Ayrıca bu aynaların daha iyi yapışması için ayna silikonları da, özel ayna silikonları da var arkadaşlar.
Yani onu da kullanabilirsiniz. Normal silikonla da yapıştırabilirsiniz ama benim tavsiyem mutlaka çift taraflı bant ile destekleyin.
Kim var mı?
Duşakabin kenarlarını sızdırmazlık özelliğinden dolayı silikon tercih edilmesi gerekir. Evet, mutfak evyesinin yapıştırılmasında arkadaşlar mutlaka silikon tercih edilmeli. Hatta silikon tercih etmekle kalmayıp en kaliteli ve en kuvvetli silikonu tercih etmeniz gerekir. Zamanla düşme olmaması için burada silikon kullanılmış ve doğru bir uygulama yapılmış.